Ayakçı, ayakçı, ayakçı. Yetersiz, yetersiz, yetersiz. Yeri doldurulabilir. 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 İnatçı, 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 inatçı. Güvenilmez, güvenilmez. Başından büyük işlere kalkışan, işlere kalkışan, işlere kalkışan. Döneğin teki, döneğin teki, döneğin teki. Kontrol edilemeyen, dilemeyen, dilemeyen. Bir canavar gibi, bir canavar gibi, bir canavar gibi, bir canavar gibi. Taht meraklısı, taht meraklısı, taht. Eskimiş bir taklitçi, taklitçi. Hayal kırıklığından yarılmak üzere olan bir bilge, bir bilge, bir bilge. Kendinize baktığınızda gördüğünüz şey tamamen bunlar mı? Ben bundan fazlası olduğunuzu düşünüyorum. Efendimiz Bruce da öyle. O bu görkemi gördü. Potansiyellerinizin farkında. Ve Gotham'ın geleceğini gördü. Unutmayın, ona ait olan her şey sizin içinizde. Onun olamadığı her şeyin nedeni sizin yapabileceklerinizdendir. Şimdi sizin sıranız.
At every occasion, I'll be ready for the funeral.